Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu programda sizlere bu pandemi ve pandemi sonrası öne çıkan değerlerden malum konuşuyoruz. Ve çok bence önemli bir değerden ya da kavramdan, özellikten söz edeceğim. Bu da cesaret. Ama bir kör cesaretinden söz etmiyoruz. Yine her zaman cesareti ortaya çıkartan şey hiç kuşku yok ki bilgi, deneyim, üzerine düşünmek ve çalışmak. Eğer bütün bunlar varsa, o zaman biraz da cesaret varsa olağanüstü işlere imza atmamak için hiçbir neden yok sevgili arkadaşlar. Bir diğer nokta daha var tabii cesaretle ilgili söylememiz gereken: özgüven meselesi, öz saygı meselesi. İnsanın kendisine inanması, başkalarıyla kurduğu muhabbetin, derinliğin üzerinden kendini gerçekleştirebilme, aşkını dolu dolu yaşayabilmesi beraberinde cesareti de getiriyor. Ya da cesaret olduğu için yeni bir takım işlere atılıyoruz. Yeni bir takım insanlarla gayet özgüveni yüksek bir şekilde ama içi boş olmayan bir özgüvenden söz ediyoruz. İletişime geçiyoruz. Onlardan, onlar bizden belirli bir doygunluk duygusuyla gayet kendimizi iyi hissederek bu hayatı dolu dolu yaşıyoruz ve her defasında katma değeri yüksek yeni bir takım işleri yapmak üzere de cesaretle adımlar atıyoruz. İşte meselenin özü bu. Yani bunun tersi ne? Var olanı korumak, kendi konfor alanımız içerisinde var olan, bizim olanla yetinmek, yeni bir takım açılımlar, yeni bir takım ilişkiler, yeni bir takım insanları tanımamak, yeni bir takım riskler almamak ve alınan risklerin gerektirdiği çalışmaları, birikimi seferber ederek işi ortaya çıkartamamak. Bunlar bana göre herhalde hayatı çok güzel yaşamamızı sağlayacak şeyler değil. Zannediyorum size göre de öyledir. Çalışmaktan kimseye zarar gelmez arkadaşlar. Planlı, programlı çalışma, yaptıklarımızın hesabını doğru düzgün verebilme ve bunun üzerinden de kendimizi, kendi dilimizi, kendimizi en iyi şekilde ifade edecek şekilde muhabbetle ortaya koyabilme. Evet. Şimdi yine bu yüzyılın ve özellikle pandemiyle birlikte tekrar tartışılan, konuşulan kavramlardan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi esneklik, çeviklik ve her zaman olduğu gibi şimdi de liderlik. Şimdi değişen şartlar karşısında esnek karar süreçlerine sahip olabilmek. Daha önce hazırladığımız videolarımızdan birinde bundan söz etmiştim. Hayatta tek bir yol yok arkadaşlar. Bir işi yapmanın çeşitli yolları var.
Dolayısıyla bu yollardan hangisinin en doğru olanı hani bulunmalı ya da hangisinin en doğru olduğunu nasıl bulmalıyız? İşte bununla ilgili olarak da çeşitli düşünsel modeller var. Bunların en başında meseleye stratejik bir bakış açısıyla bakmak gerekiyor. Yani sizin buradan Ankara'ya, İstanbul'dan diyelim ki Ankara'ya çeşitli yollar kullanarak, çeşitli araçlar üzerinden gidebilirsiniz. Ama hangisi daha uygun? Uygun olan ne? Uygun olanın işte verimlilik hesabı, etkinlik hesabı üzerinden bir takım kararlar verilebilir. Sonuç itibariyle siz bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Ama o seçtiğinizin de doğru bir şekilde seçilmesi gerekiyor. Diyelim ki seçtiniz, yani sonuna kadar da bu seçtiğim yol üzerinden gideceğim dediğiniz vakit pek doğru hareket ediyor olamazsınız. Esnek olmanız lazım. Baktınız, gördüğünüz o yol her şeye rağmen sizi istediğiniz şekilde istediğiniz yere götürmüyor. Oradan vazgeçebilmelisiniz. Yeni bir takım çözümler üretebilmelisiniz. İşte bu yapılırken yalnız burada üzerinde durulması gereken nokta sizin vizyonunuzla ilgili. Genel olarak hayatınızdaki varmak istediğiniz nokta ile ilgili ve o hayatı nasıl yaşayacağınızla ilgili. Dolayısıyla hangi değerler üzerinden kendinizi var ettiğinizle ilgili hususu mutlaka ve mutlaka dikkate alarak o yol önerilerini değerlendirmek ve seçilmiş olanın üzerinden başka yollara varabilmek gerekiyor. Çeviklik de aslında bu demek. Yani bu çeviklik kavramı da son derece yoğun bir şekilde kullanılıyor malum günümüzde. Kurumların olsun, kişilerin olsun. Söz gelimi ben tam olarak şöyle bir tanım üzerinden size söyleyeyim. Hızlı olma yeteneği demek çeviklik. Yani kuruluşların söz gelimi ivme kaybetmeden, hız kaybetmeden iç ve dış ortamdaki değişikliklere, vizyonlarına uygun ve hızlı bir şekilde yanıt vermelerini sağlayan bir özellik demek. Bugün bunu yapmadığınız takdirde yani gerçekten ciddi şekilde sorun yaşama ihtimaliniz çok fazla. Çünkü o kadar hızlı değişiyor ki her şey arkadaşlar. Ve hiç beklenmedik bir takım sorunlarla o kadar sık karşılaşıyoruz ki anında doğru kararı verebilmek gerekiyor. Peki bu doğru kararı verebilmek için de sizin daha önce de üzerinde uzun uzun durdum hikayemizi anlatmakla ilgili videolarda hatırlayacaksınız. Orada da belirttiğim gibi kim olduğunuz, nereye gitmek istediğiniz ve oraya giderken hangi değerlere sahip olduğunuz, hangi değerleri koruyarak, yücelterek o yolculuğu yapacağınızın kararlarını doğru vermek gerekiyor. Aksi takdirde çevik olacağım derken paldır küldür hiç beklenmedik sorunları da yaşama ihtimali ortaya çıkabilir.
Dolayısıyla değişimi ve yenilikleri kucaklamaktan öte, yani ne olursa olsun işte hoş gelmiş, değişeceğiz tabii ki. Yenilik tabii ki çok önemli. Tabii ki benimseyeceğiz. Hayır efendim. Tabii ki benimseyebiliriz, benimsemeyebiliriz. Orası önemli değil. Önemli olan bize içeriden ya da dışarıdan gelen önerileri kendi birikimimizle, bilgimizle, değerlerimizle ilişkilendirerek sorgulamak, düşünmek, bize uygunluğu, bizim için doğru olup olmadığı noktasında kafa yormak gerekiyor. Sadece kendi başınıza kafa yormak da değil. Yakın çevrenizdeki eşinizle, dostunuzla da bu konuları konuşmak, tartışmak, sorgulamak gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, konuşmak durumundayız biz. Konuşmalıyız. Bilgimizi, edindiklerimizi, deneyimlerimizi paylaşarak doğruyu birlikte bulmanın dostça çözümlerini üretmek durumundayız. Ve tabii ki lider ruhlu olmak yine bu yüzyılın ve de bu özellikle pandemi döneminde birikmiş ve de daha da yaşayacağımız bir takım sorunların çözümünde öncü olmak ve birlikte başkalarıyla beraber bu sorunların çözümüne katkıda bulunacak girişimde bulunabilme cesaretini gösterebilmek ve de vizyon sahibi kişiler olarak önümüzü açarak başkalarıyla birlikte o yolda doğruyu bulmak üzere hareket edebilme gücüne sahip olabilmek. Tabii ki bunu yapabilmek için hiç kuşkusuz o başkalarıyla birlikte hareket edebilme, onlarla görüşebilme, onların katkılarını işin çözümü konusunda seferber edebilme cesaretini de, bilgisini de, davranışında ve tabii ki samimiyetini de, dürüstlüğünü de ortaya koyabilmek. Son derece önemli bir husus. Sevgili arkadaşlar, şunu hiç unutmayacağız. Umutsuzluğa kapılmaya gerek yok. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Ülke olarak da zor günlerden geçiyoruz, dünya olarak da zor günlerden geçiyoruz. Yani güzel ne kadar laf edersek edelim, biliyoruz ki insanlar arzulanır düzeyde dayanışma içerisinde olamadılar. Söz gelimi başta aşı meselesi olmak üzere, ekonomik anlamda mağdur insanların desteklenmesi konuları olmak üzere hep birlikte hareket etme, hep birlikte gerçekten sorumluluk alarak yola o şekilde koyulma noktasında ciddi sorunlar yaşadık. Bu sorunları bir daha yaşamamak için ilişkiyi ve iletişimi doğru kurmak, şeffaf ve açık olmak ve birlikte hareket edebilecek gücümüzü seferber edebilmek çok önemli. İşte iletişim hiçbir şey için değilse bile bunun için gerekli sevgili arkadaşlar. Ve şunu hiç unutmayacağız. Her gün yeni bir gün.
Dolayısıyla yeni bir umut, yeni bir hayat, yeni bir meydan okuma, yeni yapılacak işler. Bunun için hep ayakta durabilmek çok önemli. Ayakta durabilmek için sağlığımıza dikkat etmek durumundayız. Bu konuda hiç bilginin ve bilimin dışında hareket etmemeliyiz. Ve şunu bileceğiz ki bu her gün yeni bir umut, yeni bir ışık ve yeni yapılacak işler var dediğimiz vakit o işlerin içerisinde sadece kendi başımıza değil, başkalarıyla birlikte hareket edecek, başkalarıyla birlikte her birimizin kendi işimizin lideri olarak işin içerisine dahil olabileceğimiz bir duygu gücüyle, bir inançla işimizin sorumluluğunu üstlenmek. İşte bunun için iletişim. Yoksa her gün tabii ki çok farklı nedenlerle bu iletişimi yapıyoruz ama bana göre en önemli bugünlerde iletişimden beklenen en önemli görev kapsayıcı ve başkalarını işin içerisine dahil edici ve samimi, ayrımcı olmayan, güzel, üretken bir dili kurabilmekten geçiyor. Bunu sağladığımız vakit hayat her gün daha güzel, daha keyifli, daha umutlu olacak. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.